Rezan Epözdemir biliyorsunuz gözaltına alındı. Hakkında çok ciddi suç isnatları olan e, bir dosyayla gözaltına alındı Rezan Epözdemir. Dün geceyi, pazar gecesini nezarethanede geçirdi. Gözaltına alındığı fotoğraf karesi bu. Birazdan bu fotoğraf karesini anlatacağım. E, ve az önce, yani birkaç saat önce başsavcılık tarafından gözaltı süresinin uzatılması yönünde bir talep gitti Vatan Emniyet'e. E, ifadesi henüz tamamlanmamış Vatan Emniyet'te. Dolayısıyla dosyayı derinleştirme çalışmaları sürüyor. E, ve bugün biz adliyeye sevk edileceğini bekliyorduk. Anlaşılan o ki e, Rezan Epözdemir bugün de adliyeye sevk edilemeyecek. Çünkü e, dosyayla ilgili bir sürü tevatür havalarda uçuşuyor diyeyim ben size. Şimdi önce şu fotoğrafı anlatayım. Bu fotoğraf Suada'da çekilmiş anladığım kadarıyla. Masanın başında C H P'nin eski genel başkan yardımcısı Gürsel Tekin'i görüyorsunuz. Biraz flu ama ben kim olduğunu size anlatayım. Gürsel Tekin'in sol tarafında son dönemde C H P Genel Merkezi ile mahkemelik olan, bir dönem C H P'nin Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi olan Yurter Özcan oturuyor. Onun yanında Onun yanında bir siber güvenlik şirketi olan Rokos isimli bir şirketin Türk C E O'su Sezen Uysal var. Gene Gürsel Tekin'in sağ tarafından ilerleyelim. Londra'da, İngiltere'de önemli siyasi sohbetlerin yapıldığı Chatham House isimli bir yapı vardır. Bizim Türkiye'deki nasıl desem Taksim toplantıları vardı bir ara. Ankara'da Ankara Palas grubu vardı. Bunlar böyle siyasetçiler giderler. Davos'taki kapalı toplantılar gibi gidersin, orada işte konuşursun. İnsanlar soru sorar. Bazen iş dünyasından, bazen siyaset dünyasından e, insanlar gelir, e, konuşurlar. E, sen de sorularını sorarsın filan. İşte o Chatham House'un yöneticilerinden e, İngiltere'den Heather Herblit var. Hemen onun yanında Michael Rubin, e, Türkiye'nin yakından tanıdığı önemli bir isim Michael Rubin, eski bir Pentagon ve C I A e, mensubu. Onun yanında da Dan Arbell isimli bir iş insanı. Bu kişinin işte bu fotoğraf karesiyle bir Mossad ajanı ve İsrail, e, İsrail istihbarat ajanı e, olduğu ifade ediliyor. Ama Rezan Bey ifadesinde bunları yalanlamış ve hikayesini de anlatmış. Şimdi bu fotoğrafı gördükten sonra dosyanın e, temel isnadı bu. Yani dosyanın üzerinde şekillendiği fotoğraf bu. Bu fotoğraf üzerinden Rezan Epözdemir'in işte C I A ile, e, İsrail e, istihbarat e, e, örgütü Mossad'la ve çeşitli yapılarla ilişki içinde olduğu, FETÖ'yle ilişki içinde olduğu filan gibi iddialar ve bir de bir e, eski yargı mensubuna, e, şu anda kendisi de yine bir başka soruşturmanın öznesi olan Cengiz Çallı isimli bir kişiye rüşvet verme iddialarıyla şu anda e, gözaltında tutuluyor. Bu kişi bu çeşit şeyleri sık sık yazan bir insan, Zihni Çakır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı rüşvet, casusluk ve örgüte yardım gibi suçlamalarla dün sabah saatlerinde gözaltına alınan avukat Rezan Epözdemir'in gözaltı süresini bir gün uzatma kararı verdi diye yazıyor. Neden böyle bir şey olmuş?
Benim duyduğum kadarıyla kendisi dijital materyallerinin şifrelerini emniyete, polise vermemiş. Şimdi şöyle, gözaltına alınırken dijital materyallerine el konma kararı da varmış Rezan Bey'in anlaşılan. Dolayısıyla hem cep telefonlarına hem de bilgisayarlarına evindeki el konulmuş. Normal koşullarda yaşadığım için biliyorum, öğrendim, öğrenmek durumunda kaldım. Soruyor e, yani emniyet mensubu arkadaşlar, e, ifade işlemlerinize ve sizdeki dijitallerinizi e, teslim alırken diyor ki işte e, telefon şifresi. Ben yirmi saniye içinde vermiştim, hem ekran şifresini hem telefon şifremi vermiştim. Ve birkaç ay emniyette kaldı benim cep telefonum. Sadece cep telefonuna el konulmuştu, bilgisayarıma el konulmamıştı. Ama normalde vermeyebilirmişim. O sırada benim avukatım yoktu biliyorsunuz. Ee, ve dolayısıyla haklarımı da bilmiyordum. Yani bir telefon şifresini verip vermemek konusundaki hakkım neydi? İnanın bilmiyorum. Ben verdim. Ee, ama e, tabii vermemek de bir hak. Vermeyebilirsiniz. Çünkü sonuçta sizin orada işte mahrem bilgileriniz olabilir vesaire falan. Hangi gerekçeyle e, bu şifreyi talep ettiklerini sorabilirsiniz. Mesela birçok meslektaşım vermiyormuş meğerse ve iPhone'un şifresinin kırılması da aylar e, sürüyormuş filan. Şimdi duyduğum kadarıyla Rezan Bey vermemiş şifrelerini. Dolayısıyla da e, evet işte ben bunu bilmiyordum. Ben onu bilmiyordum gerçekten de. E, Rezan Bey bu şifrelerini vermediği için anladığım kadarıyla bir süre daha gözaltında kalması, hani ikna edilmeye çalışılıyor anladığım kadarıyla veya da şifreler mi kırılmaya çalışılıyor bilemiyorum. Dolayısıyla ifadesi tamamlanamamış. Şamil Tayyar eski bir <clears throat> AK Parti M K Y K üyesi e, ve milletvekili. O da acayip tweetler yazdı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'na yapılan şikayetlerden biri. Bir şikayetle başlamış dosya. Birisi demiş ki işte bu adam şu şu kişiye rüşvet verdi, rüşvet aldı, karar değiştirdi. Rezan Bey'le ilgili iddialar bunlar. Bununla ilgili başlamış dosya ee, ve yüz elli bin dolar karşılığında tutuklu olan bir isme tahliye kararı aldırmış. Kimin üzerinden? Ee, savcı bir ismin, şu anda rüşvetle yargılanan ve dosyası Yargıtay'da olan Cengiz Çallı isimli bir savcı üzerinden. E, bu tabii birkaç yıllık bir dosya bu arada. Yeni de olmuş bir olay değil fakat anladığım kadarıyla yeniden gündeme gelmiş. Rezan Epözdemir gözaltına aldıran bu dosya bir kez daha gündeme gelince de e, bu konu bu hale gelmiş. Şamil Tayyar böyle yani attığı tweetlerde hani neredeyse Epözdemir'in çok ağır bir dosyası olduğunu ima ediyor. Tepkilere bakıyorum. Avukat Rezan Epözdemir'e muhalif muamelesi yapan, onun için gözaltına alındığını yazanlar var. Yapmayın Allah aşkına. Bu tür adamların partisi, takımı, kıblesi olmaz. Her post araçtır sadece, kazancına bakar. Her partiden etkili, her makamdan dostları olur işini yürütmek için. Ee, bunun ilave uluslararası ilişkileri var. Yakın dostu Amerika'nın karanlık çocuğu Michael Rubin bile devreye girdi hemen. Hafife almayın. İnanın bu iş çözülsün. Tüm kurumlar görevini yapsın. Kelebek etkisini görün o vakit.
Yani böyle acayip acayip şeyler yazıyor Şamil Tayyar. MİT'in de hakkını te- teslim edelim bu ifade ve bu süreçte MİT'in de çok devrede olduğunu ifade ediyor. Ee, dışarıda da karalar bağlayan hatırlı dostları var. Şüphelinin arşivinden fırlama ihtimali bulunan hakim ve savcılar panikte. İlginç bir süreç, bakalım dalga boyu ne olacak filan diye. Daha şimdiden aslında Rezan Epözdemir'i yargılayan ifadeler. Bir de Fatih Tezcan, hepiniz tanıyorsunuz zaten. Ee, o da Mehmet Uçum'u etiketleyerek böyle bir tweet yazabildi. Ben şok oldum görünce ekranımda bu tweet'i. Yani Mehmet Uçum biliyorsunuz külliyenin baş danışmanlarından biri ve bu çözüm süreci sırasında da her pazar uzun eks makaleleri yazarak aslında böyle hem çeşitli tavsiyelerde bulunmuş hem de yani çözüm sürecinin e, rotasını çizen e, yazılar yazmış bir kişiydi. Şöyle diyor Fatih Tezcan, Rezan Epözdemir'i çok seviyor olabilirsiniz ama sakın dosyaya müdahale etmeyin. Cüneyt Arkın gelse bir şey yapamaz. Bol şanslar, iyi geceler. Ben tabii bu tweetleri okuduğum zaman açıkçası bayağı şaşırdım. Ve e, Rezan Bey de kendisi kendi avukatları aracılığıyla ve kendi ekibi aracılığıyla kendisine isnat edilen bütün bu suç e, dosyalarına yönelik savunmasını aslında kendi sosyal medyasından paylaştı. İfadesi de e, tabii ki basına sızdı, okudum ben. Aslında ifadesi iki sayfa zaten. İfadesinde anlattıklarının neredeyse tamamını X hesabında anlatmış zaten. Şöyle yazıyor Rezan Epözdemir: bildiğiniz üzere bu sabah itibarıyla gözaltına alındım. Bu gözaltı tamamen bir kumpastır. Bu kumpası kurup kurumları yanlış yönlendiren kişi daha önce de tarafım aleyhine kumpasa teşebbüs eden bir avukattır. Şimdi bu cümle önemli. Bunu unutmayın. Diyor ki e, bu kişi daha önce de tarafım aleyhinde benzer dosyaları gündeme getiren ve buna teşebbüs eden bir avukattır diyor. Bir avukattır. Şimdi avukatların birbirleri üzerinden birbirlerine kumpas kurabildikleri, hatta birbirlerinden bu kadar ciddi soruşturma dosyaları başlatabildikleri bir yargı sistemine mi geldik? Yargının kendi içerisinde siyasetin belli kliklerinin ve odaklarının da etkisiyle e, bir süredir yaşadığımız hesaplaşmanın bir iz düşümünü mü görüyoruz? Yani meseleyi sadece Rezan Epözdemir üzerinden okumamak gerektiğini düşünüyorum. Bir gazeteci skeptisizmiyle E, meseleye bakıyorum ve ortada çok daha büyük bir şey olduğu aşikar. Zaten öyle olmasa Şamil Tayyar, Cem Küçük, Fatih Tezcan deyim yerindeyse topa girip e, ya da işte Zihni Çakır gibi isimler e, Cüneyt Arkın gelse seni kurtaramaz filan gibi tife, e, tweetler atmazdı diye düşünüyorum. O yüzden bu cümleyi bir kere kaydedelim. Yani çok farklı odakların, avukatlarının ve yargı mensuplarının bir hesaplaşmasını yaşıyoruz. Hiç e, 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 şüphem yok ki bu sadece yargı üzerinden bir hesaplaşma değil, bu aynı zamanda post Erdoğan dönemi AK Parti kime kalacak sorusunun da bir hesaplaşması gibi hissediyorum ben.
gibi hissediyorum ben ve çözüm süreci denilen terörsüz Türkiye süreciyle de bir bağı olduğunu düşünüyorum. Bu kişi geçmişte de müşteki vekili olduğumuz Denizbank Seçil Erzan dosyasıyla ilgili olarak yapmış olduğumuz şikayette banka yöneticileri lehine dosyadaki maddi delillerin aksine takipsizlik karar verdirmiş ve fakat Sayın Başsavcılık makamı değişince ve bu kişiler hakkında dolandırıcılık suçundan dava açılınca bunu benim yaptırdığımdan bahisle Kasım iki bin dört iki bin yirmi dört tarihinde troll hesaplara paylaşım yaptırmış ve bir fotoğraf paylaşmıştır diyor. Bu kişinin kim olduğunu demek ki şöyle bulabiliriz. Yani Rezan Bey'in benimle hesaplaşıyor dediği avukatı, geri gelelim tweet'e. Şuradan bulabiliriz. Denizbank Seçil Erzan dosyasıyla ilgili olarak Rezan Epözdemir'in suç duyurusunda banka yöneticileri lehine dosyadaki maddi delillerin aksine takipsizlik kararı aldıran avukat kim diye Google'a sorarsanız, yani Denizbank Seçil Erzan davasında Denizbank yöneticilerinin vekilliğini üstlenmiş olan e, avukat kimmiş diye sorarsanız bu kişinin adını da bulabilirsiniz. Şimdi bu gene devam ediyor Rezan Epözdemir, diyor ki bu kişi benimle ilgili o zaman bir fotoğraf paylaşmıştı diyor. İşte o fotoğraf demin size gösterdiğim fotoğraf ve Epözdemir o fotoğrafı anlatmaya başlıyor. Okuyalım. Diyor ki Epözdemir, söz konusu fotoğrafın hikayesi şu şekildedir. Ekteki resmi programla da sabit olduğu üzere ilgili heyet yirmi Haziran iki bin on dörtte gördüğünüz üzere on bir sene önce çekilmiş bir fotoğraf karesinden bahsediyoruz. İstanbul'a gelmişler. Michael Rubin, işte bu Chatham House'tan insanlar, Rokos isimli siber güvenlik şirketinin C E O'su falan. Büyük kulüpte iş dünyası ve diplomatlarla yemek, Eczacıbaşı ile yemek, C H P Genel Başkanı ve Genel Başkan Yardımcıları ile yemek gibi bir dizi resmi ziyarette bulunmuşlardır. Bu program FARA nezdinde resmi olarak da kayıtlı bir programdır. yirmi bir Haziran iki bin on dörtteki yemeğe katılan ve Mossad ajanı denilen, Mossad ajanı denilen Dan Arbell ise, hemen araya girerek Dan Arbell'i göstermek istiyorum size. Şu kişi. Bakın tam Rezan Epözdemir'in yanında oturan kişi Dan Arbell. Onun arkasında Michael Rubin, Heather Hurt Blunt. Devam ediyor e, Rezan Bey buradan anlatmaya ve Dan Arbell'i anlatıyor. Dan Arbell ise iki bin on altıdan iki bin yirmi üç yılına kadar T R T World kanalında yedi yıl boyunca program yapmış bir kişidir. Adamın programı varmış T R T World'de. Ekteki programla da sabit olduğu üzere yirmi bir Haziran iki bin on dörtte dönemin C H P Genel Sekreteri ve müvekkilim olan Gürsel Tekin, Gürsel Tekin'in de avukatıymış Rezan Epözdemir. O dönem kardeşimin nişanlısı olan şimdiki eşi Aylin, İngilizce öğretmeni olduğu için çeviri yapması amacıyla Galatasaray Suada'daki yemeğe bizi davet etmiş olup Bahsedilen resim orada yüzlerce kişinin arasında poz verilerek ve masanın başında ev sahibi Gürsel Bey oturuyorken çekilmiştir. Bu fotoğraf ve resmi program C H P'nin kurumsal web sitesinde de aynen mevcuttur. Hayatım boyunca hiç görmediğim ve konuşmadığım katılımcılardan oluşan C H P eski Genel Sekreteri Gürsel Tekin'in davetlisi olarak kardeşimin eşinin çeviri yapması için katıldığımız iş bu toplantıda toplamda yarım saat kaldık ayrıldık. Nitekim bu hususlarla ilgili Gürsel Bey geçmişte açıklama da yapmıştır. Eğer böyle bir fotoğraf üzerinden benim hakkımda gözaltı kararı uygulanıyorsa, bu halde söz konusu görüşmelere katılan herkesin gözaltına alınması ve hakkında soruşturma başlatılması gerekir. Kaldı ki bu konuyla ilgili hakkımda yapılan suç duyurusu üzerine yaklaşık altı ay önce, demek ki bu süreç yeni başlamamış, altı aydır devam ediyormuş, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından iki bin yirmi beş iki bin doksan altı ihbar ve işte sayılı dosya üzerinden soruşturmaya yer olmadığına dair karar tanzim edilmiştir. Yani altı ay önce de bir denenmiş, o zaman soruşturmaya yer yok denilmiş ama tekrar açılıyor ve böyle bir karara rağmen gözaltı kararı veriliyor. Son yirmi yıldır Türkiye'de Münevver Karabulut, Pınar Gültekin, Ahmet Minguzzi gibi davalara baktım. Bu dosyalarda mağdur aile vekilliği yaptım. Halen eşim ve çocuklarım Ahmet Minguzzi cinayetinde avukatlığım sebebiyle ölüm tehditleri ve mesajları alıyor. Bunu hem emniyet hem de başsavcılık çok iyi biliyor. Gelinen noktada, gelinen noktada hakkımdaki soruşturma bakımından maddi gerçeğin ortaya çıkacağına ve adaletin tecelli edeceğine inancım tamdır diye yazılıyor. İddialar ve isnatlar çok çok e, ağır. Kendisi bu arada eski dosyaların şeylerini de, e, görüntülerini de koymuş daha önce de benzer şekilde ve bu Dan Arbell, işte bu adam T R T World'de yedi yıl boyunca program yapmış bir adammış meğerse. Şimdi bu, bu çok ilginç, bu dosya bence e, dikkatle takip etmemiz ve iyi anlamaya e, çalışmamız gereken bir dosya. İsnatlar çünkü çok acayip ve e, görünen o ki birçok aktör hem siyasetin içinden hem de yargının içinden bu dosyanın içerisinde bulunuyor, bulunmaya devam ediyor. Bu bir hesaplaşmaysa kiminle kimin arasında ve nereye varacak? Yok eğer değilse bu işin sonu gene nereye varacak? Onu da elbette ki anlamaya çalışacağız.